Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox katil kim oynuyoruz ve yanımda Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Aşı bulduk.
Arkadaşlar bu videoya tam tamına on like atın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Evet, başlayalım.
Esra bu sen misin?
He, ne oldu ki?
Çıplak mı? Erkek misin sen?
Aynen erkeğim. Kız mı zannettin beni?
Ben gideceğim ya. Ben buradan nasıl gideceğim?
Yeşil olursa.
Ben burada bekliyorum.
Arkadaşlar
Aha gidiyorum, bay bay.
videoyu beğenin. Kanala abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar.
Ben şuradan tırmanacağım, gel buraya.
Bana bak, ben bir yere girdim.
Ben orası ne oluyor?
Burada bir bıçak atarsa katil bana değmiyor.
Neyse sen buraya gel. Bak ben ne yaptım.
Ne yaptın? Bekle geliyorum.
Bak bir bak.
Onu biliyorum.
Zeki çocuğum ben.
Aynen zekisin kanka.
Buradan bana dokunamaz. Gelin mi oraya?
Gel.
Geldim buraya, buraya gel. Sen de diğer tırman.
Öf, kokutmuş ya.
Ya sen git. O sonra kokacak diyeceksin şimdi.
Ömer, ay Furkan.
Ne oldu?
Ben şeye gidiyorum klonlamaya.
Ben de geliyorum, bekle. Beni kullanla beni.
Beni klonla katil.
Dur ben hiç ko... Kim? Ah, ah, kaç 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 kaç.
Katili gördüm. Ne oldu, klonlama yerine geliyor mu?
Neredesin sen?
Ben klonlama yerindeyim.
Ben ben kay kayboldum, gel buraya, bekle beni bekle.
Ben klonlamadayım. Kanka bekle, bir tane çocuk beni klonlayacağım.
Bekle, ben yanlış yoldan girdim. Geliyorum.
Ben ben bir tane çocuk beni klonlayacak.
Öldün mü?
Şerif beni vurdu. Arkadaşlar Şerif beni bul vurdu. Bakayım ben Furkan kankamı izleyeyim. Burada değil.
Çocuk klonlandı mı peki?
Çocuk klonlanmadı. Beni klonlamadı ya. Kanka o katil.
Aa, gerçekten mi?
Gerçek. Gösterdi kılıcını. Arkadaşlar.
Burası mı klonlama?
Evet. Ha, yukarıya çık, yukarıya çık.
Ah, o mu?
Evet.
Kılıcını gördüm. Kılıcını gördüm, kılıcını gördüm.
Bıçak bıçak o. Ne kılıcı?
Ya!
Arkadaşlar arkadaşım da öldü. Furkan. Arkadaşlar biraz donuyor. Hmm, kusura bak. Özür dilerim. Biraz donduğu için. Arkadaşlar ben gizli yere giriyorum.
Ben de görüyorum, beni bekle.
Sen girebiliyor musun?
Girmiyor.
İki, yardım edeyim mi?
Girdim. Arkadaşlar ben girdim. Furkan senin kolun gözüküyor. Aa geldin. Kanka buradan zor çıkarsın. Çünkü ben... Bekle, geriye gel.
Neden?
Öyle çıkılmıyor çünkü. Geriye gel.
Ya
Yan çıkılıyor. Yan.
oha tekte çıktım.
Ne? Ben burada kaldım.
Aha. Kazandım.
Kanka gelemiyorum. Geldi.
Ben şey geldim.
Map yeri.
Aha.
Arkadaşlar. Arkadaşımla online oynuyoruz. Hep iki bin beş yüz seksen fark koyuyor zaten.
Şey girelim banka.
Kanka bu sefer bankayı seçin artık ya. Değil mi? Furkan bilgisayar, e, ben bilgisayardan oynayayım mı?
Hayır.
Bir de öyle deneyek.
Rahat. Bir kez sen rahat. Ya banka oldu bence.
Bence de banka çünkü.
Arkadaşlar inşallah banka olmuştur.
Aynen. Banka olmuştur. Çünkü kanka göstereceğim efsane bir şey var.
Bankadan para çık. Aha banka galiba. Banka banka banka.
Banka aynen.
Sen banka. Aha ya of ya.
Aşağı in aşağı.
Veysel nasılsın?
Innocent.
Ben de. Dur şöyle bak.
Şerif şerif şaka yaptım ben.
Neredesin o zaman, beni korusun. Aa ben bir yer buldum.
Nere?
Gel bak. Silahın geldi mi?
Geldi.
Bak ben şu kale şöyle gidiyorum.
Aa, Furkan. Furkan bak geldim. Dur bir orada dur.
Neredesin? Aha gel. Bankaya gidelim gel. Veysel ya.
Ha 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 ha.
Katilmiş arkadaşlar ya.
Arkadaşlar katilim. Bak banka böyle.
Aç.
Kasası.
Para var mı içinde? İçinde para.
Coştum coştum. Çok donuyor. Şu anda burada çok fazla kişi olduğu için.
O kızı yakala kızı. Kızı yakala. Bak kaçıyor senden.
Furkan izlesene bir. Bak.
Orada mı bekliyorum buradan mı?
Böyle.
Aha öldü. Ay öldü.
Bak ya şerif olmuş.
Aha öldü.
Neyse Furkan'ı Furkan'ı öldürdüm arkadaşlar.
Veysel ben nasıl kılıç bak katil şey olursa nasıl ateş edeceğim?
Şurayı kapat ya. Oradan konuşuluyor.
Neden?
Şuradan yazışıyor. Şuraya bas.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum.
Kanka. Uf kanka. <laughs> on beş oldum. Aa kanka buradasın.
O ne şey yarıyor onlar?
Kanka onlar rütbemizi arttırıyor.
Ben kaç rütbeyim?
Sen birsin herhalde. Çünkü yeni başladın ya. Arkadaşlar arkadaşım.
Hangi neye görelim? Şuna görüyorum ben. Havuz.
Tamam.
Havuz.
Ha o güzel.
Tırmandım.
Arkadaşlar arkadaşım bugün başladı.
Ben eğileceğim.
Devam edecek.
Eğileceğim.
Eğilemiyoruz.
Yok yok, eğil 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 eğil.
Evet, loading map dedi.
Ana ben de dansına geldi.
Gitti.
Bak.
Şerif.
Bak bana, bak bana.
Innocent. Furkan, beni vurmayacaksın değil mi?
Yanıma gel.
Kanka, eğer beni vurursan kaybediyorum.
Neden?
Öyle. Ben kaybettim az önce.
Ya ben burada kaldım.
Orada dur. Aha, katil öldürdü.
Katil. Silahımı al.
Bekle. Öldüm arkadaşlar.
Ben o gizliye gidiyorum hadi. Bay bay.
Tamam sen git.
Ya ben nasıl ateş edeceğimi bilmiyordum.
Evet. Arkadaşlar.
Ben zaten nasıl ateş edeceğimi bilmiyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, zaten oradan çıkamayacak.
Ben gizliye gidiyorum.
Furkan hadi sen buradan oyna, ben oradan oynayayım.
Hayır.
Neden? Ya hiç bilgisayardan oynamadım ya.
Ben burayı seviyorum.
Neyse kendi bilgisayarıma yükleyip oynarım.
Oo!
Yeah.
Ana.
Sana benziyor kanka. İkizin mi?
Silahımı almış. İyi silahımı almış.
Furkan kankamın ikizi.
Helal olsun.
İkizin kanka.
Tamam ben neye gelelim sence?
Kanka gel map yerine.
Ya ben de şu kaldı ya. Gitmiyor kendi kendine ya.
Heh.
Bende daha çıkmadı.
Biz Roblox'u senden önce
Neyse yapalım. Şu şu şu. Şu hayır şu şu.
klonlama. Ha böyle burada benim gizli yerim var.
Ne yapıyorsun oradan oradan ben gideceğim bak. Bak ne yapacağım.
Gel gel, gitsen bir şey olmuyor.
Eğilmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar olmuyor.
Ben dans edeceğim bak. Gelince. Gelir belki. Bak dans.
Ben dans ediyorum.
Değil mi? Bak ediyorum bekle. Gelim. Veysel ne oynayayım?
Hiçbir şey. Kanka ne oldun?
Stop. İnsan sen?
Innocent.
No, ya ne olur beni öldürme bak.
Katil. <laughs>
Ne olur beni öldürme Veysel ya. En son beni öldürme.
Tamam tamam hadi. Kanka söylersen küserim.
Tamam ben, ben sen de beni söylememiştin.
Tamamdır.
Arkadaşlar az önce ben katil olmuştum oynarken.
Ne?
Hani ben olmuştum ya sen.
Bir kişiyi öldürmeye çalışıyorum.
Bekledim. Kapıları açacağım ben şimdi.
I am Inno. Ben Inno.
Beni öldürme. Sana... Aa! Arkadaşlar korkmaya başladım ben bu çocuktan.
Kimden?
Senden.
Benden korkmayın.
Aa, ikizim gel. Ben kimin olduğunu biliyorum, söyleyeyim mi sana? Veysel gel yanıma. Koy beni şeften.
Kanka var ya, sizin ayak izlerinizi görebiliyorum. Öyle bir özel gücüm var.
Aa Veysel arkandayım, ne olur gelme Veysel. Arkandaydım Veysel gelme. Aa Veysel yapma. Veysel yapma. Veysel. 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 <laughs> Veysel abi. Veysel abi. Ya Veysel ya.
Fırlattım var ya.
Pislik ya. Ne demiştim, beni öldürmeyecektin ya.
Fırlattım. <laughs>
Pislik.
Fırlatarak öldürdüm. Yoksa ben yoktum.
Arkadaşlar tam bir pislik bu çocuk ya.
Ya bakalım. Kız ölmedi.
Ben dans edeceğim.
Dans et zaten. Anca dans et.
Tıs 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 tıs. El sallayacağım.
Şerif beni vurmaya çalışıyor.
Oh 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 oh. Tabii katilsin, bulmaya çalışacağım.
Vurmasın, ben katil değilim.
Nesin?
Innocent'im.
İleri geri konuşmak dedim.
Onam oraya nasıl çıkıyorsunuz?
Dur geldi işte
Bak ya, bir de yukarıya çıkmış bana hareket yapıyor.
Bizim bu
Atarım bıçağımı, ölürsün.
Kaç kişi kaldı?
Bilmiyorum.
Yıkılıyorsun Furki Reis.
Ben gizliye gideceğim.
Kanka az önce biri yukarıdan bana e, hareket yapıyordu. Ona bir fırlattım.
Aha girdim. Girdim. Burada bir adam var, selam. Orada ne yapıyorsun be ya?
Oğlum dedim ya, canla salçanın arasını açacaktık. Tamam o zaman adına da şöyle koyarız. Ee, Camburger salça aşkı yıkılıyor bir numara hımsım.
Öldü. Bak ya, Şerif hala orada.
Bir tane Daha doğrusu Neşe Babacan diye bir hesap açıp bizim salçanın fotoğraflarını koyacağız oraya.
Şerif şu kız.
Koyduk. Başka bir hesap daha açacağız. Bu rastgele bir hesap olacak. Bir erkek ismiyle. Mamadou. Daha inandırıcı.
Hadi be, öldüm. Yeah. Ama Furkan, sana fırlattım bıçağımı. Furkan sen nasıl katil olamıyorsun ya?
Oldum bir kez. Sadece bir kere oldum.
Böylelikle canla salçanın arası açılacak.
Neyse.
İmdat.
Rastgele çocuğu yöneteceğim.
Yey, on altı rütbeyim.
Neyse burada sıkıştım kaldım.
Rütbe diyor. Gerçek mi?
Gerçekten bak.
Kanka oradaysan var ya, sen şu anda bizimle ne oyuna gelemeyeceksin.
Veysel gelsene be.
Kız kılığına falan girmeyeceksin.
Aha buradayım, ben çıktım.
Salçanın altından tweet atacaksın.
Tamamen
Klonlamayı seçtim. Banka da var. Bankayı seçtim.
Bankayı seç ya, bankayı.
Bankayı seçtim. Bankayı seçtik. İki kişi banka seçti. Diğerleri bir kişi.
Bir kılık değiştir. Resmen benim kişiliğim
What is the, what is murder?
Aha başladık.
Nesin?
Fiziksel olarak ve ruhsal olarak
Ya sen gel, ben Veysel ya.
Innocent.
Beni öldürmeyecektin ya. Söz ver.
Neredesin?
Ya neden bakıyorsun?
Geliyorum.
Banka mı? Ne?
Geliyorum. Ha. Evet. Kanka gel. Seni götüreyim oraya. Kanka saçın gözüküyor.
Fark ettim.
<laughs> Öldü.
Sen pisliksin.
Ne?
Evet beni öldürdün.
Arkadaşlar benim videomda bana kötü kelimeler ediyor.
Yani beni öldürmeyeceksin.
Söylüyorum.
Katil olsam ilk seni öldürmeyeceksin.
Ya Furkan. Bak ben fırlattım. Belki olmayacak dedim. Tam kafana geldi ya.
Gidiyorum ben. Gidiyorum ben.
Nereye?
Kim olduğunu asla
I, I am
Gördüm ki. Aa, iki bin beş yüz. Gel buraya. Ben izliyorum.
Ne oldu, kazandık mı? Peşini bıraktın
<laughs> Öldü. Katille bir tane innocent var.
Seni öldürmeye geliyorum. Aha buldum seni, gel. Aa bu değil misin? Neredesin sen, gel. Seni dövmeye geliyorum.
Kanka benim e, omzumda şey var.
Gel.
Bak fare.
Gel. Eğileceğim bak, eğileceğim.
Ben eğiliyorum. Allah Allah Allah, zıplamaya basıyorum arkadaşlar.
Zıplama değil.
Furkan. Ben sana bir şey söyleyeyim. Şu anda ben şurada sıralamada bak. Üçüncüyüm. Sen?
Ben kaçıncıyım baksana.
dört, beş, altı, yedi, sekizincisin. iki bin beş yüz seksen. seksen. seksenin sekizi.
Ya bana bir kere katil verse bak, katil çık. <gasps>
Ne oldu? Ne? Girdin. Girdin mi?
Geldim geldim.
Heh.
Ben diye gidiyorum hadi.
Furkan map seçiyorum.
Ha, ne geldi? Ne var?
Mansion. Kanka burada ateşli bir yer var, tamam mı? Ee, soba var, onun içine giriliyor.
Aha hastane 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 hastane.
Hastane değil, ben onu seçmedim ortayı.
Ortaya mı gidelim?
Evet.
Tamam ortaya gidelim.
Tamamdır. Bakayım. Bakayım. Bakalım. Arkadaşlar.
Sık olma tamam mı?
Bakıyorum.
Ben katil olsam seni öldürmeyeceğim.
Loading map mi?
Çünkü
Ya ben girmedim.
neyim? Of ya son anda ya.
Innocent.
Ne sıvası?
Katilim.
Ya Veysel bak yine alma ya.
Arkadaşlar.
Beni öldürme tamam mı ya?
Katil olma ihtimalim beş. Tamam tamam hadi. Bak kanka bir yere saklan. Ben şunları bir Mutfağa mı saklandın?
Nerede ki?
Allah.
Bir adam var.
Şerif beni vurdu.
Kesin tamam mı?
Arkadaşlar.
Muslukta da birisi var.
Öldüm.
Muslukta da vardı birisi biliyor musun?
Ya bu nasıl şarkı? Ben dolapta kimsenin olduğunu bilmiyordum.
Ejdersin.
Furkan sen de beni öldürürsün arkadaşlar.
Ejdersin. Gidiyorum ben.
İlk git.
Gittim sen de.
Katil öldü.
Usulüm gidiyor.
Katil öldü. Ya. Sadece seni öldürdüm ya.
Sadece bir kere mi öldürdün?
E, üç dört kere olabilir işte. Arkadaşlar.
Git gel özür dile benden.
Tamam. Ama gitmezsek tabii. Loading map dedi.
Koş.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Tamam canım arkadaşım.
Kanka.
Kanka.
<laughs>
Nesin? Katilsin.
Katilim kesin.
Şerif.
Şerif gel buraya.
Innocent.
Gel benim yanıma.
Sen beni öldürürsün ya.
Yok öldürmeyeceğim gerçekten.
Ka
Koruyacağım seni. Ana kanalizasyona girdim ben.
Kanalizasyon geliyorum. Geldim. Kanalizasyonun oradayım. Gir kanka gir.
Silah geldi.
Gir.
Silah alacağım bekle.
Whee! Wee! Uy bekle.
Şimdi vurayım mı?
Whee!
Nasıl ateş edeceğim?
Kanka sana bir şöyle bir şey gösterecek.
Aha.
Aha ateş etti. Katil. O kanalizasyonda. Kanalizasyonda gösterdi. Bu değil, kanalizasyonda.
Yanat mı?
Hayır, aşağı in. Aşağı in. İn aşağı.
Emin misin?
İn aşağı. Kanka başında bak, ben de geliyorum hadi. Bak indim.
Ay.
Gel gel. Hadi.
E şey yapamıyorum, dönemiyorum.
Hadi. Heh, yürü yürü. Hadi bekliyorum.
Yukarı çıktı galiba.
Aa orada. <gasps> Katil şu kız. Katil şu kız. Furkan. O değil. Furkan orada orada oradaki kız.
Gördüm.
Gördüğün kız. Hadi öldür. Öldürürsen kazanıyorsun. Kanka var ya.
Ölmüyor.
Keskin nişancısın gerçekten.
Ölmüyor.
Furkan öleceğiz hadi. Beni vurdun.
Ya seni vurmadım ki.
Beni vurdun.
Önüme çıktın. Önüme geldin.
Ben ne yapayım?
Tam vuracakken önüme geldin biliyor musun?
Bekle.
Tam Ömer sonra tam nişan aldım. Ateş ettim de önüme gelmedi valla.
Evet arkadaşlar.
Abi.
Videoyu sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.